Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. İzmir'de yaşayan kickboks antrenörü kırk yedi yaşındaki İbrahim Macun koronavirüs nedeniyle maalesef hayatını kaybetti. İzmir'de Buca Belediyesi çalışanı ve aynı zamanda kickboks antrenörü olan kırk yedi yaşındaki İbrahim Macun geçtiğimiz haftalarda koronavirüse yakalandı. Durumu ağırlaşan Macun, Bozkaya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada iki haftadır tedavi gören İbrahim Macun yapılan tüm müdahalelere rağmen maalesef hayatını kaybetti. İbrahim Macun'un ölümü ise sevenlerini yasa boğdu. Kickboks antrenörü Macun'un vefatını Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç sosyal medya hesabından duyurdu. Kılıç paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Mesai arkadaşımız antrenör İbrahim Macun'u Covid on dokuz nedeniyle kaybetmenin derin üzüntüsü içerisindeyiz. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve mesai arkadaşlarına başsağlığı diliyorum, mekanı cennet olsun ifadelerinde bulundu. Evli ve iki çocuk babası olan İbrahim Macun uzun yıllar boyunca kickboks ve diğer dallarda birçok başarıya imza attıktan sonra antrenörlük kariyerine başlamıştı. Macun kariyeri boyunca çok sayıda sporcu yetiştirdi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın İbrahim Macun'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.